Ağladım tükeninceye kadar gözyaşlarım, Namaz kıldım sönünceye dek kandiller, Usanıncaya kadar ruku ettim, Muhammed'i sordum, sende kaybolan, Ey Kudüs, ey nebilerin çıktığı şehir, Ey Kudüs, ey şeriatlar feneri, Ey parmakları yanan güzel çocuk, Hüzün var gözlerinde, Ey iffet şehri, Ey Resul'ün uğradığı bahçe, kaldırımlarında hüzün var. Minarelerinde hüzün var. Ey Kudüs, ey karalara bürünen şehir. Kim çalacak çanlarını Kıyamet Kilisesi'nin? Pazar sabahları kim taşıyacak çocuklara oyuncakları yılbaşı gecesinde? Ey Kudüs, ey hüzünler şehri, ey gözlerinden kocaman yaşlar akan kim durduracak düşmanları üzerine çullanan ey dinlerin incisi kim silecek kanları duvarlarından İncil'i kim kurtaracak kim kurtaracak Kur'an'ı kim kurtaracak Mesih'in kendisini öldürenlerden insanlığı kim kurtaracak ey Kudüs ey şehrim ey Kudüs ey sevgilim yarın yarın çiçek açacak limon Sevinecek yeşil sümbüller ve zeytin, gözler gülecek, geri dönecek göçmen güvercinler tertemiz yuvasına ve geri dönecek çocuklar oynamaya, buluşacak babalarla oğullar. Ey memleketim, ey barış ve bereket şehri.